Endülüs Tarihi. Yazar Ziya Paşa. Ziya Paşa'nın çeşitli Fransızca ve Arapça tarih kitaplarından derleyerek ve bununla birlikte yaşadığı dönemin edebi zevkini müthiş bir zenginlikle aktararak hazırladığı Endülüs Tarihi, Orta Çağ Avrupa'sının hatta dünyanın seyrini değiştiren bu muazzam medeniyete ışık tutuyor. Osmanlı ve Balkanlar. Derleyen Fikret Adanır, Süreyya Faruk. Fikret Adanır ve Süreyya Faruk'un derlediği eser, aralarında uzman 10 ayrı tarihçinin değerli makaleleri eşliğinde Osmanlı ve Balkanların geçmişini ayrıntılı biçimde ele alıyor. Hayal Perdesinde Ulus, Değişim ve Geleceğin Adı. Editör Peri Efe. 9 makaleden oluşan eser, Türkiye ve Balkanlarda modernleşmenin getirdiği toplumsal sıkıntıları, Karagöz gölge oyunu penceresinden bakarak okuyucuya sunuyor. Osmanlı Deniz Mutfağı. Yazar Yunus Emre Akkor, Zennup Pınar Çakmakçı. Osmanlı dönemine ve coğrafyasına ait deniz mutfağı ile ilgili bilgileri bir araya getiren eser, geçmişte yapılan yemekleri yapılış biçimlerine ve lezzetlerine sadık kalarak günümüz mutfağına taşıyor. Osman Gazi'den Sultan II. Murat'a Osmanlı Sultanları. Yazar Özcan Koçoğlu. Eser, Osman Gazi'den Sultan II. Murat'a Osmanlı padişahlarının dönemlerini ve yaşadıklarını çizgi roman şeklinde okuyucuya sunuyor.